Sigortaya başlangıç tarihiniz otomatik olaraktan, e, buradaki emeklilik şartlarını, e, belirliyor. Şu andaki yasa doğrultusunda kısaca özetleyecek olursak sekiz Eylül doksan dokuzdan öncesinde yaş haddi kalktı. E, erkeklerde yirmi beş yıl, kadınlarda yirmi yıllık sürenin geçmesi lazımdı. Prim günleri de beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında değişiklik arz ediyordu. E, sekiz Eylül doksan dokuzdan bir gün sonra, yani dokuz Eylül doksan dokuz ile bir Mayıs iki bin sekiz arasında olanlarla ilgili de yaş haddi elli sekiz kadınlarda, erkeklerde altmış, prim günleri yedi bin güne yükseltildi. bir Mayıs iki bin sekizden sonrasında yine yasa farklı bir yasa değerlendirdiği için burada kadınlarda elli sekizden altmış beş yaşa kadar, erkeklerde ise altmış beş, altmıştan altmış beşe kadar toplamda yedi bin iki yüz gününüz varsa emekliliği hak edebiliyorsunuz. Ha, şu an meclise sunulan, e, Demokrat Parti vasıtasıyla, e, ikinci bir E Y T, yani iki bin sonrasında işe girişlerle alakalı bir yasa teklifi var. Bunlar, e, bir dernek kurdu ve bu dernek üzerinden de haklarını talep ediyorlar. Buradaki yasa teklifinin içeriğiyle ilgili bakılırsa da, e, bununla alakalı prim günleri özellikle altı bin iki yüz elli günden başlayıp yedi bin günlere kadar kademeli olarak artırılmasını, yani direkt yedi bin değil altı bin iki yüz elliden başlayaraktan prim günleri kendi içerisinde kademeli olarak, e, değişmesini, e, orada bulunan, e, ikinci grup E Y T ile alakalı, e, yaşlarında kırk üç yaştan başlayıp elli ve de elli iki yaşa kadar ilerlemesini talep ediyor. E, bununla alakalı yasa, e, doğrultusunda, e, yine Gazi Meclis karar verecek ve sonrasında netleşmiş olacak. Ha, burası Türkiye olduğu için her şey olabilir, e, diyoruz. Ha, neden böyle bir şey talep ediyor buradaki, e, sekiz Eylül doksan dokuzdan sonra işe girenlerle ilgili? Onlar, e, buradaki serzenişlerini, e, belli bir yaşa geldikten sonrasında yaşlısın diye onları işe almıyorlar. E, ortalama ömüre baktım ben. Ortalama ömürle ilgili Türkiye'de kadında seksen, erkekte yetmiş beş. Ha, şu andaki yasalarımız doğrultusunda kadın elli sekiz, erkek altmış yaşında emekli oluyor. Dolayısıyla yedi bin iş günü üzerinden prim ödenmesi de yaklaşık olarak yirmi yıl yapıyor. Yani siz sistemin içerisinde yirmi yıl boyunca kalacaksınız.
Orada prim ödeyeceksiniz. Sonrasında emekli olmanız lazım. Hakkaniyet açısından da en az bir yirmi yıl prim ödediyseniz yirmi yılda bunun meyvelerini yemeniz lazım. Ama yaş kıstasına bakıldığı zaman ortalama yaşta kadında on beş, er, özür diliyorum, kadında yirmi iki, erkekte ise on beş yıl ortalama ömür biçilmiş oluyor. Ee, yine burada Bağkurlularla ilgili aynı sekiz Eylül doksan dokuzdan sonrasıyla alakalı çıkan kanunlardan dolayı geriye dönük olarak da ispat etseler bile yasadan kaynaklı olarak o günlerini alamıyorlar ve bir anda buradaki yaşlarda aynı şekilde elli sekiz ve altmış yaşlara, hatta altmış beş yaşlara kadar giden bir durum var. Bunun düzeltilmesiyle ilgili bir yasa teklifi sunuldu. Ee, tabii ki süreci yine e, meclisimiz belirleyecektir. Bununla ilgili Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu bir genelge yayınladı. Bu genelgeye göre bireysel emeklilik sözleşmesinden kaynaklı olan alacağın devri hakkında genelge bu. Bunun kısaca özeti şu: siz e, hayatınızı idame ettiremiyorsanız bankadan bir kredi çektiniz. Bu e, tüketici kredisi olabilir, ihtiyaç kredisi olabilir, gayrimenkul kredisi olabilir, ticari kredi olabilir. Hiç fark etmiyor. Ama buradaki kredileri ödeme yükümlülüğünüz yine sizde. Buradaki kredilerinizi iki ay boyunca taksitini kaçırdığınız takdirde otomatik olarak yasal takibe alınmış oluyorsunuz ve de iki ay so- sonrasında temerrüde düşmüş oluyorsunuz. Bununla ilgili genelgede otuz gün bir ek süre veriliyor. Buradaki otuz günlük sürenin sonunda da muacceliyet dediğimiz bir uyarıda bulunuyor. otuz gün sonunda da eğer yine ödemediğiniz takdirde çalışma hayatında bulunup da bunun üzerinden yüzde üçlük bir prim kesintiniz varsa buradaki kredi borcunuzu e, bireysel emeklilik sisteminde biriken paranızdan tahsil etme hakkına sahip. E, genelgenin tam özeti bu. İlerleyen dönemlerde e, geçmiş tarihte baktığımız zaman T E S hayatımıza girdi üç harfli olarak. Tamamlayıcı emeklilik sistemi sizin bireysel emeklilik sisteminde biriken paralarınızla ilgili yarın öbür gün ihtiyaç duyduğunuz takdirde e, e, belli şartlar altında belli kısımlarını çekebiliyordunuz. Bunlar e, kısmi ödeme diye nitelendirildi. Evlendiğiniz takdirde, konut alımı takdirde, doğal afet takdirde veya öğrencilik durumunda buradaki e, birikiminizin yarısını veya belli bir kısmını çekme hakkınız var. Yine ilerleyen dönemde hayatımızı etkileyecek olacak bir durum var. Orada da bireysel emeklilik sisteminde biriken paranız doğrultusunda Direkt buradaki rakam size kefil olmuş olacak.
Evet.
Yani bankacılık üzerinden bir kredi çekeceğiniz takdirde sizden bir kefil veya bununla ilgili bir teminat isteniyordu. Ha, buradaki teminat işte sizin bireysel emeklilik sistemindeki paranız da olmuş olarak kabul, kabul görecek.
Peki.
Ocak ayında emekli olmak isteyen memurlara dikkat diyoruz. Yüksek emeklilik ikramiyesi bekleyen memurlara dikkat diyoruz. Hayal kırıklığına uğramayın diyoruz. Bunun nedenini de seyyanen zam olarak söylüyoruz. Bütün memurlar emekli olmadan önce özellikle e, alacakları emeklilik ikramiyesini iyi hesap etmeleri, alacakları emeklilik maaşını iyi hesaplamaları ve bunun üzerinde düşünmeleri gerekmektedir. Zira ülkemizde memurların çoğunun en büyük hayalinin yüksek emeklilik ikramiyesi olduğunu biliyoruz. Çok sayıda memur bu ikram, ikramiyenin hayaliyle ev, araba ya da çocuğunu evlendirme gibi hayali kurmaktadır. Ancak şunu söylüyorum. Beklentiniz karşılanmayabilir ve bu konuda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Neden? Şöyle izah edeyim. Temmuz ayında bir zam yapılmıştı. Yapılan zamın yüzde on yedi nokta elli beşi oransal zamdı. sekiz bin yetmiş yedi T L'si ise seyyanen zamdı. Peşinen söylüyoruz, bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zamın Ocak ayında alacağınız emeklilik maaşına bir kuruş bile faydası olmayacaktır. Yine sekiz bin yetmiş yedi T L seyyanen zamın alacağınız emeklilik ikramiyesinde bir kuruş bile faydası olmayacaktır. Bunu şu şekilde izah edelim. Biliyorsunuz en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi T L'ye yükseltilmişti. Dolayısıyla bunu ikiye böldüğümüz zaman on üç bin dokuz yüz kırk T L'nin e, keseneye esas kazançlar bölümü, keseneye esas kazançlar bölümü emekli maaşının hesabında ve ikramiyenin hesabında dikkate alınacak. Ancak şu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik kısım Ocak ayında ne kadar zam olursa olsun bu seyyanen, seyyanen verilen zam hiçbir şekilde emeklilik ikramiyesine ve emeklilik maaşına kesinlikle bir faydası olmayacaktır. Dolayısıyla bunun hesabının yapılarak emekli olup olmamaya karar verilmesinin gerekli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle emekliliğine bir iki yıl kalmış olanlar emekli oldukları takdirde bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zam ve yılbaşından sonra bu sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zama gelecek olan zamı da unutsunlar diyoruz. Çünkü bunun hiçbir faydasının olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi memur maaşlarına baktığımız zaman Özellikle emeklilik maaşı hesaplanırken aslında aylık bağlama oranı çok yüksek. yirmi beş yıl çalışmış olan bir memur eğer emekli sandığına tabi ise yüzde yetmiş beş oranında aylık bağlama oranı var. Peki aylık bağlama oranı bu kadar yüksekse memur maaşları ve memur ikramiyesi neden düşük bağlanmaktadır? Bunun nedeni şurada yatmaktadır. Örneğin yirmi iki bin on yedi T L maaş alan bir memur, e, seyyanen zam zaten hesaba katılmıyor, onu söyledik. Bu on üç bin dokuz yüz kırk T L'nin içerisinde hangisinden emekli sandığı keseneği kesiliyorsa sadece onlar emeklilik maaşına yansıyor. Sadece onlar emeklilik ikramiyesine yansıyor ve dolayısıyla ne oluyor burada? Emekli maaşı matraha esas kazançlar düşük olduğu için, daha doğrusu az tamamı e, baz alınmadığı için daha düşük maaş bağlanmaktadır. Bu nedenle bugün itibariyle en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi T L olmasına rağmen en düşük memur emeklisinin maaşı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı T L'dir. Dolayısıyla çalışan memurun almış olduğu maaşla emekli olduğu anda aldığı maaş yüzde kırk dörtlere kadar düşmüştür. Bu seyyanen zam dolayısıyla Ocak ayından sonra memurların daha önceden çalışırken aldıkları maaşın yüzde altmış beş, yüzde yetmişi civarında alırken bu yüzde ellinin bile altına düşecektir. Özellikle Ekim iki bin sekizden sonra ilk defa memur olanların durumu daha da vahimdir. Demek ki ilk defa iki bin sekiz Ekim'den sonra memur olanların durumu daha vahimdir. Neden? Çünkü bunların maaşları emekli sandığı kanununa göre değil, S G K kanunu olan beş bin beş yüz ona göre hesaplanacaktır. Emekli sandığına tabi olan bir memurun eğer ki yirmi beş yıl çalışması varsa yüzde yetmiş beş oranında aylık bağlama oranı vardır. Aynı memur eğer S G K'ya tabi olarak çalışıyorsa, yani, e, beş bin beş yüz on sayılı yasaya tabi ise ki Ekim iki bin sekizden sonra memur olanların tamamı artık emekli sandığına tabi değil. Dolayısıyla bunlara bağlanacak olan maaş yüzde ellilik oran üzerinden olacaktır. Bu durumda emekli sandığına tabi olan memur aynı hizmet yılı olmasına rağmen yirmi beş yıl hizmet varsa biri yüzde yetmiş beş, diğeri yüzde elli oranında, bu durumda yüzde yirmi beşlik bir aylık bağlama oranı farkı vardır. Bu gerçekten son derece uçurum niteliğindedir.